İnönü Caddesi ve Plaj Caddesi ile birlikte düzenlenerek kent trafiğine alternatif bir hat kazandıran İnönü Köprüsü'nde üst yapı çalışmalarının tamamlanmasının ardından çalışmalar köprüye aydınlatma direklerinin montajı ile devam etti. Daha önce dış cephesi özel mermer taşlarla kaplanan, koruklarında demir perforze kullanılarak estetik bir görünüme kavuşturulan İnönü Köprüsü'nde son olarak aydınlatma direklerinin montajı tamamlandı. Kentin en önemli vizyon projelerinden Kordon boyunda ve Çarşı Caddesi'nde kullanılan direklerle aynı tarz direklerin kullanıldığı İnönü Köprüsü, kent içi trafiğe alternatif bir çözüm olmasının yanı sıra görünümüyle de kent estetiğine değer katıyor.